Arkadaşlar, Dogs airdrop'unu claim etmeyi göstereceğim şimdi sizlere. 23 Ağustos'ta listelenecek kendisi. Şimdi botumuza geliyoruz. Şu soldaki mesaj yazın kısmındaki mavi yere basıyoruz. Botumuz açıldı şu an. Burada bana 13.625 adet Dogs gelmiş yaptığımız görevlerden dolayı. Tabi bunun öncesinde cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ben Tonkeeper cüzdanımı bağlamıştım. Daha sonra Deposit to Exchange kısmına basıyoruz arkadaşlar. Exchange'e basıyoruz gene burada tekrardan. Ben OKEx'e çekeceğim için OKEx üzerinden göstereceğim ama Bybit, Bitget ve Gate.io'ya da deposit edebilirsiniz. Send here diyorum. Evet, OK hesaba sahibim. Şimdi bize diyor ki OKEx UID'nizi girin diyor. Şimdi arkadaşlar, OKEx'e geliyoruz. Burada ana sayfaya bastık. Solda 9 tane çizgi var. Bakın, bastım oraya. Sonra buraya geldim. Bakın, UID'm burada yazıyor. Kopyaladım. Geldim. Buraya yapıştırdım. Dogs Deposit Address diyor. Şimdi bunun için ne yapacağız peki? Buraya geldim. Ana sayfada. Yatırmaya bastım. Varlık seçin yerine gelen kısmına Dogs diyorum. Zaten çıktı burada bakın. Ton ağında olacak. Tıkladım. Tamam. Yatırım adresimiz bu arkadaşlar. Buna kopyalıyoruz yatırım adresimizi. Yapıştırdık. Memo diyor. Arkadaşlar, memo dediği kısımda hiç aşağılara gitmenize gerek yok. Burada yorum dediği kısım. Bunu da kopyalıyoruz. Yapıştır dedik. Send dedik. Bakın, gördüğünüz gibi burada tekrardan sadece kimlik onayınızın olduğu hesaba yatırım yapabiliyorsunuz ve bu UID bilgilerinizi, depozito adresinizi ve memo adresinizi giriyorsunuz. Confirm diyorum. Gördüğünüz gibi 20 Ağustos'a kadar, yani yarına kadar deposit etmeniz gerekiyor. 23 Ağustos'ta da listelenecek. Yapmanız gereken işlem bu kadar. Acele edin. Gördüğünüz gibi claim edildi. Bu altta yazan token claim hints de hani şartlar falan. Onlar yani. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.